Çin ve Japonya gibi ülkelerin A B D borcunun büyük bir kısmına sahip olduğunu duymuş olabilirsiniz, ancak bu gerçekte ne anlama geliyor ve neden bunu yapıyorlar? A B D hükümeti borç para alması gerektiğinde, temelde faizle geri ödeme sözü veren senetler olan hazine menkul kıymetleri çıkarır. Diğer ülkeler bu menkul kıymetleri satın alır, yani A B D hükümetine borç para verirler. Peki bunu neden yapmak isterler? A B D borcu dünyadaki en güvenli yatırımlardan biri olarak kabul edilir çünkü A B D hükümetinin borçlarını geri ödeme konusunda uzun bir geçmişi vardır ve A B D doları küresel ticarette en yaygın kullanılan para birimidir. Bu nedenle düşük riskle paralarını değerlendirmek isteyen ülkeler için A B D hazine bonoları akıllı bir seçimdir. Özellikle A B D'ye çok fazla ihracat yapan ülkeler büyük miktarlarda A B D doları biriktirir. Bu nakit parayı elinde tutmak yerine A B D borcunu satın almak için kullanırlar. Bu onlara bir miktar faiz kazandırmanın yanı sıra kendi para birimlerini istikrarlı tutmalarına ve ihracatlarını rekabetçi fiyatlarla sunmalarına yardımcı olur. Bu, rezervlerini yönetmenin bir parçasıdır. Hükümetler, acil durum tasarrufları gibi döviz rezervleri tutar ve A B D doları bu rezervlerin büyük bir kısmını oluşturur. A B D hazine bonolarını satın almak, bu dolarları güvenli bir şekilde saklamanın ve parayı kullanılmadan bekletmek yerine bir getiri elde etmenin bir yoludur. Ayrıca ilişkileri güçlendirir. Bazı durumlarda A B D borcunu satın almak, güçlü ekonomik ve siyasi bağları sürdürmekle de ilgilidir. Ülkeler birbirlerinin ekonomilerine yatırım yaptığında bu karşılıklı çıkarlar yaratır ve ortaklıkları güçlendirir. A B D Hazine Bakanlığı, A B D hükümet borcunun ne kadarının yabancı ülkeler tarafından tutulduğunu gösteren verileri düzenli olarak yayınlar. Bu bilgiler, Treasury International Capital T I C raporu aracılığıyla ayda bir yayınlanır. T I C verileri, hangi ülkelerin A B D hazine menkul kıymetleri satın aldığını veya sattığını ve her ülkenin ne kadar tuttuğunu gösterir. Çin, Japonya, Birleşik Krallık ve diğerleri gibi büyük sahipleri içerir. Veriler genellikle her ayın ortasında yayınlanır ve iki ay öncesine ait tutarları yansıtır. Örneğin Mart ayında yayınlanan rapor, genellikle Ocak ayındaki tutarları gösterir. Sadece birkaç gün önce en son veriler yayınlandı. Kasım iki bin yirmi dört ile Ocak iki bin yirmi beş arasında yabancı hükümetler ve finansal merkezler A B D hazine menkul kıymetlerine olan tutarlarını önemli ölçüde azalttı. Bu uluslararası yatırım stratejisinde geniş bir değişimi ve A B D borcunun güvenli bir liman varlığı olarak yeniden değerlendirilmesini işaret ediyor. Bu dönem yabancı sahipler tarafından A B D borcunun en yaygın satışlarından birine tanık oldu. Neredeyse her büyük alacaklı maruziyetini azalttı. Bu azalma, tek bir bölge veya ülke grubuyla sınırlı değildi, küresel bir nitelik taşıyordu. Kuzey Amerika, Avrupa, Asya ve Orta Doğu'daki ülkeler geri çekildi ve üç aylık süreçte toplam satış üç yüz doksan milyar doları aştı. En büyük satıcılar arasında yaklaşık elli beş virgül dokuz milyar dolarlık A B D hazine tutarını elden çıkaran Brezilya başı çekti.
İrlanda, kırk iki milyar dolarlık bir azalma ile onu yakından takip etti. Cayman Adaları da kırk bir virgül iki milyar dolarlık bir satış yaptı. Kanada, otuz yedi milyar dolarlık A B D borcunu satarak dikkat çekti. Norveç ve Hindistan da sırasıyla otuz beş virgül altı milyar dolar ve otuz dört virgül dokuz milyar dolarlık satışlar yaptı. Bu kesintiler merkez bankaları ve egemen fonların portföylerini yeniden dengeleme, para birimi risklerini yönetme veya A B D varlıklarına olan bağımlılığı azaltma stratejisinin bir parçası gibi görünüyor. Birleşik Krallık yirmi altı virgül altı milyar dolarlık bir azalma yaptı. Singapur yirmi altı buçuk milyar dolar, Güney Kore ise yirmi iki milyar dolar sattı. Japonya ve Çin bile sırasıyla yedi virgül sekiz milyar dolarlık satışlar yaptı. Bu, toplam pozisyonlarına kıyasla mütevazı olsa da eş zamanlı hareketleri bunun daha büyük bir trendin parçası olduğunu gösteriyor. Belçika, İsviçre, Lüksemburg ve Hong Kong'da önemli satışlar yaptı. Fransa iki virgül sekiz milyar dolar, Almanya ise sıfır virgül beş milyar dolar sattı. Tayvan'da beş virgül dört milyar dolarlık bir azalma yaptı. Bu geniş çaplı satış dalgasına birkaç faktör katkıda bulunmuş olabilir. Başlıca nedenlerden biri A B D'deki yüksek faiz oranı ortamıdır. Faiz oranları yükseldikçe daha düşük getirili eski tahviller daha az cazip hale gelir ve yatırımcılar bu tahvilleri satar. Aynı zamanda A B D dolarının gücü ve küresel para piyasalarındaki dalgalanmalar, merkez bankalarının rezervlerini ayarlamaya ve dolar cinsinden varlıklara olan maruziyetlerini azaltmaya yöneltti. Bir diğer önemli faktör ise jeopolitik risklerdir. Son yıllarda özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ve A B D-Çin gerilimlerinin artmasıyla birçok ülke A B D varlıklarına aşırı güvenme konusunda daha temkinli hale, yaptırımlar, potansiyel varlık dondurmaları ve finansın silah haline getirilmesi endişeleri ülkelerin portföylerini çeşitlendirmesine neden oldu. Bu bazı merkez bankalarının A B D hazine bonolarına olan maruziyetlerini azaltıp altın, euro veya diğer alternatif rezervlere yönelmesine yol açtı. Bu genellikle dedolarizasyon olarak adlandırılan daha geniş bir trendin parçasıdır. Ayrıca A B D'nin mali durumuna yönelik artan endişeler de bu satışları tetiklemiş olabilir. Sürekli bütçe açıkları ve artan ulusal borç bazı yabancı yatırımcıları A B D'nin borçlanma sürdürülebilirliği konusunda sorgulamaya itti. Donald Trump'ın siyasi sahneye geri dönmesi de bu satışları hızlandırmış olabilir. Kasım iki bin yirmi dört ile Ocak iki bin yirmi beş arasında yabancı ülkeler yaklaşık üç yüz doksan milyar dolarlık A B D hazine menkul kıymetleri sattı. Bu, A B D borcuna yönelik artan uluslararası endişeleri yansıtan dramatik ve koordineli bir kaymaydı. Yüksek faiz oranları ve para birimi dalgalanmaları gibi makroekonomik faktörler rol oynasa da bu satışların zamanlaması tesadüf değildi. Bu satışlar doğrudan Donald Trump'ın Ocak iki bin yirmi beşte A B D başkanlığına geri dönmesiyle örtüşüyor. Trump'ın yeniden seçilmesi, A B D'nin mali istikrarı, jeopolitik hizalanması ve Amerikan politikasının öngörülebilirliği konusunda küresel endişeleri yeniden alevlendirdi. Önce Amerika gündemi, birçok yabancı hükümeti büyük miktarlarda A B D borcu tutmanın, e, risklerini yeniden değerlendirmeye itti. Trump'ın ilk başkanlık döneminde iki bin on yedi iki bin yirmi bir, A B D'yi çok taraflı anlaşmalardan çekmesi, Çin ve Avrupa'ya geniş kapsamlı gümrük vergileri uygulaması ve yaptırımlar gibi ekonomik araçları güç unsuru olarak kullanması birçok müttefik ve rakibi şaşkına çevirmişti.
Trump'ın yeniden göreve gelmesiyle birçok ülke bu öngörülemeyen ve genellikle tek taraflı taktiklere geri dönüş bekliyor ve ekonomilerini korumak için önlem alıyor. Bu en son T I C H verilerinde açıkça görülüyor. Brezilya, İrlanda, Cayman Adaları, Kanada, Norveç ve Hindistan gibi ülkeler üç aylık dönemde A B D hazine tutarlarını büyük ölçüde azalttı. Japonya ve Çin gibi uzun süredir A B D borcu tutan ülkeler bile maruziyetlerini kıstı. Japonya ve Çin'in satışları mütevazı olsa da bu hareket sembolik bir anlam taşıyor. Trump'ın sert söylemleri ve erken icraatları birçok endişeyi beraberinde getirdi. Göreve başladıktan birkaç hafta sonra gümrük vergisi tehditlerini yeniden gündeme getirdi, ticaret anlaşmalarını yeniden değerlendirdi ve A B D altyapısı ve teknoloji sektörlerine yabancı yatırımlara karşı daha sert bir tutum sinyali verdi. Bu gelişmeler yeniden ticaret gerilimleri endişelerini artırdı. Aynı zamanda Trump'ın Federal Rezerv'e yönelik eleştirileri ve hükümet harcamaları konusundaki öngörülemeyen tutumu, istikrar ve kurumsal bağımsızlığa değer veren yabancı yatırımcılar için alarm zilleri çaldırdı. A B D'nin ulusal borcu rekor seviyelerde ve Trump'ın vergi indirimleriyle savunma harcamalarını artırma önerileri açıkları daha da genişletebilir. Yabancı merkez bankaları ve egemen fonlar bu belirsizliğe karşı korunmak için rezervlerini hazine bonolarından uzaklaştırıyor. Ayrıca finansal silah haline getirme konusu da endişe yaratıyor. Trump'ın önceki yönetimi sırasında A B D küresel finans sistemini yaptırımları uygulamak ve varlıkları dondurmak için kullandı. Bu, diğer ülkeleri alarma geçirdi. Trump'ın yeniden iktidara gelmesiyle bazı hükümetler A B D yargı yetkisine maruz kalmayı azaltmak için proaktif adımlar atıyor. Bu, dolar cinsinden varlıklara olan bağımlılığı azaltmak, altın, euro veya yuana yönelmek ve hazine tutarlarını düşürmek anlamına geliyor. Bu koordineli satışların Trump'ın göreve dönmesiyle aynı zamana denk gelmesi tesadüf değil. Birçok uluslararası aktör için Trump'ın liderliğinin temsil ettiği stratejik ve finansal belirsizliğe bir yanıt. iki Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla A B D ticaret ortaklarının A B D ihracatına uyguladığı gümrük vergi oranlarını dengelemek amacıyla önemli karşılıklı gümrük vergileri uygulamaya hazırlanıyor. Bu politika değişikliği Başkan Donald Trump'ın önce Amerika gündeminin bir parçası olarak algılanan ticaret dengesizliklerini gidermeyi ve yerel endüstrileri korumayı hedefliyor. Bu yeni vergiler, A B D'nin son dönemdeki en büyük ithalat vergisi artışlarından biri olacak. Bu vergiler, diğer ülkelerin A B D mallarına uyguladığı gümrük vergilerini dengelemek veya aşmak üzere tasarlandı. Bu hamle, A B D ihracatçıları için rekabet alanını eşitlemeyi amaçlıyor. Ancak bu vergilerin geniş kapsamlı ekonomik etkileri olması bekleniyor. Yerel olarak vergiler A B D endüstrilerini korumayı hedeflese de tüketiciler için maliyet artışlarına neden olabilir. İthal bileşenlere veya hammaddelere bağlı ürünlerin fiyatlarında artışlar görülebilir ve bu da enflasyon baskılarına katkıda bulunabilir. Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell bu vergilerin enflasyonu düşürme çabalarını geciktirebileceğini ancak fiyat etkilerinin geçici olmasının beklendiğini belirtti. Küresel olarak bu vergiler yerleşik tedarik zincirlerini ve ticaret ilişkilerini bozabilir. A B D'ye yoğun ihracat yapan ülkeler alternatif pazarlar arayabilir veya ticaret politikalarını ayarlayabilir.
Bu, uluslararası ekonomik işbirliği üzerinde uzun vadeli etkiler yaratabilir. A B D'nin iki Nisan iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecek yeni gümrük vergilerini duyurması, başlıca küresel ticaret ortaklarından bir tepki dalgasına neden oldu. Bazı ülkeler hala seçeneklerini değerlendirirken diğerleri misilleme önlemlerini uygulamaya başladı. Avrupa Birliği A B, A B D'nin gümrük vergisi politikasının Dünya Ticaret Örgütü normlarını ihlal edebileceğini ve transatlantik ekonomik işbirliğini tehdit edebileceğini belirtti. A B Ticaret Komiseri Ingrid Loren, Avrupa'nın tırmanmayı önleme taahhüdünü sürdürdüğünü ancak A B ürünlerinin haksız hedef alınması durumunda sessiz kalmayacağını söyledi. A B, Nisan ortasına kadar değerlendirmesini tamamlayacak ve ardından motosikletler, viski, kot pantolon ve tarım ürünleri gibi sembolik A B D ihracatına yönelik vergiler uygulayabilir. Çin ise daha agresif bir tutum. Çin devlet medyası A B D ekonomisinin bu vergiler uygulandığı takdirde önemli sonuçlarla karşılaşacağı uyarısında bulundu. Çin, A B D tarım ihracatına yönelik vergileri yeniden uygulamaya başladı ve gıda ve enerji ürünlerine yönelik kısıtlamaları genişletebilir. Kanada da A B D'ye karşı yüz yirmi beş milyar dolarlık ek vergiler uygulamayı planlıyor. Ayrıca Kanada Başbakanı Mark Carney, iç ticaret engellerini kaldırarak yerel ekonomiyi güçlendirmeyi hedefliyor. A B D tarım sektörü bu yeni ticaret çatışmasının en savunmasız endüstrilerinden biri. A B D çiftçileri ürünlerini satmak için ihracat pazarlarına büyük ölçüde bağımlı. Çin, Kanada, Meksika ve A B ülkeleri A B D tarım ihracatının önemli bir kısmını oluşturuyor. Misilleme vergileri, özellikle A B D tarım ürünlerine yönelik olanlar, pazar erişimini ciddi şekilde kısıtlayabilir. Çin'in soya fasulyesi ve domuz etine yönelik vergileri yeniden uygulaması A B D tarım sektörü üzerinde baskı yaratabilir. Ayrıca gübre, çelik ve makine parçaları gibi ithal girdilerin maliyetlerinin artması, çiftçilerin iş yapma maliyetlerini yükseltebilir. Küçük çiftlikler bu maliyet artışlarını karşılamakta zorlanabilir ve bu da sektörde birleşmeleri veya bazı üreticilerin sektörden çekilmesini hızlandırabilir. A B D otomotiv sektörü de benzer şekilde etkilenebilir. Otomobil üreticileri ve tedarikçileri, ithal motor, elektronik ve çelik parçalarına uygulanacak vergilerin üretim maliyetlerini artıracağı konusunda uyarıyor. Bu maliyet artışları tüketicilere yansıyabilir ve yeni araç fiyatlarını bir bin ila üç bin dolar artırabilir. Bu, yüksek faiz oranları ortamında otomobil satışlarını düşürebilir ve sektördeki istihdamı olumsuz etkileyebilir. Ayrıca A B, Meksika veya Güney Kore gibi ticaret ortaklarının A B D yapımı araçlara yönelik misilleme vergileri uygulaması, A B D otomotiv ihracatını sınırlayabilir. A B D'nin yeni gümrük vergileri hem yerel hem de küresel ekonomide önemli dalgalanmalara neden olabilir. Tüketiciler, üreticiler ve ihracatçılar bu değişikliklerden etkilenebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ee, görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, eğer içeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Topluluğumuzla bağlantıda kalmak için başka bir videomuzda izleyebilirsiniz. Şimdi ee, ekranda görüyorsunuz.